Geliyor bize.
Nasıl? Vlad ve Niki mi? Ne diyor?
Evet.
Niye aramış?
Bilmem, birlikte olmak dedi.
Nasıl bilmem. Bir şey demedi mi? Birlikte oynayak dedi. Bize mi geliyor?
Evet. Evet. Biz onlara gidiyoruz.
Öyle mi? Bizi mi çağırdılar kendisine?
Evet. Aha.
Vlad and Niki. Öyle mi? Vlad ve Niki. Nasıl ya? Ben onların evini bilmiyorum ki. Ben onların ev...
Ama ben biliyorum.
Biliyor musun? O zaman sen bana tarif et o zaman.
Tamam.
Hadi çıkalım. Hadi gidelim bakalım. Annesinin de haberi var mı Vlad Niki'nin?
Bye.
Öyle mi? Tamam o zaman gidelim. Vlad Niki'ye gidelim. Hadi bakalım Vlad Niki'ye gidelim.
Tamam.
Sen ne öyle poşetle mi hazırladın Vlad Niki'ye?
Hadi.
Ne götürüyorsun? Bakayım. Aa, Vlad Niki'ye cips götürüyor arkadaşlar. Şuna bakın. Vlad Niki ne yapacak senin cipslerini ya?
Hı?
Hadi. Aa, bu da hazır ya. Bu da hazır, montunu giymiş. Hadi bakalım o zaman gidelim. Senin de haberin var mıydı Asel? Asel senin haberin var mıydı?
Yoktu. Evet.
Öyle mi? Bir benim mi haberim yoktu? Aa, Yiğit'in de haberi varmış. Bak bak bak, herkesin haberi var, benim haberim yok. Hadi bakalım ayakkabınızı giyin o zaman gidelim. Ne yapalım? Bak poşet bile hazırlamış, hediye götürüyor ya <laughs> Vlad Niki'ye.
İçinde ne var?
Baksana, senin haberin yok mu ne götürüyor diye. Bilmiyor musun ne götürüyorsunuz diye. Aa, bu şaşkının haberi yok.
Ya,
Vay, neler varmış neler. Tamam tamam hadi koy gidelim, hadi gel. Bekletmeyelim onları, bizi çağırmışlar madem.
bunu.
Evet. Hadi Cesur, ayakkabın nerede? Sen de giy de gidelim. Ha söyle bakalım.
Bunu giyeyim mi?
Tamam söyle. Ta oraya mı gittin? Tamam. Hadi sen de giy çıkalım hadi. Şimdi nereye gidiyoruz çocuklar? Vlad ve Niki'ye mi gidiyoruz?
Evet. Çok geç kaldık anne. Hadi kızım.
Geç mi kaldık? Hızlı mı süreyim? Ama benim arabam bu kadar gidiyor. Çok yavaş gidiyor bizim arabamız ya. Bizim arabamız kap kaplumbağa araba. O yüzden yavaş yavaş gidiyoruz. Asel geç mi kaldık ya? Vlad Niki bize evet geç kaldınız mı diyecek şimdi. Ne yapacağız o zaman? Ne yapalım? Arabamıza bu kadar geliyor diyebiliriz. Evet. O da bize ne der? Doğru abla haklısın der, değil mi? Arabamız bizim bu kadar gidiyor. Hızlı gitmiyor arkadaşlar. Şimdi bakalım Vlad Niki bizi bekliyor mu? Acaba sen bize doğru mu e, şey yaptın? Yolu tarif ettin. Burası ne ya böyle? Hep yeni yapılan binalar. <laughs> Cesur bence o sana var ya adresi yanlış verdi. Ne yapacağız? Şuraya bak, beton atıyorlar, ev yapıyorlar ya arkadaşlar.
Ya.
<laughs> Niki, Niki ile Vlad bize var ya. Niki ve Vlad bize yanlış bir yeri tarif etmiş. İnanmıyorum. Burası hep inşaat şantiye alanı ya. Ne yapacağız çocuklar? Yanlış geldik. <laughs> Çok yanlış geldik. Bakalım bize yanlış yolu nereye veriyor. Değil mi anneciğim?
Hadi şimdi bakalım nereye gidiyoruz. Bence yanlış gidiyoruz. Seni kandırmış. <laughs> Olabilir mi?
Gidiyor.
Aa, bu sizin bence okul yolunuz ya çocuklar. Bakalım Vladniki bizi nereye götürüyor. Ah yaramaz Vladniki ya. Bir daha açmayın onun telefonunu, bir daha konuşmayın ondan ya. İnanmıyorum. Yanlış adres arkadaşlar. Merhaba Lia, nasılsın? İyi misin?
İyi.
Hadi çocuklar bakın Lia'lara geldik ya biz. Aa, Vlad ve Niki'ye gidiyoruz ama Lia'ya geldiler. İnanmıyorum, adresi burasıymış. Nasılsın, ne yapıyorsun? Merhaba, biz geldik bak size. Vlad Niki'ye geleceğiz diye size geldik ya. İnanmıyorum. Hayır, bu ne yapmış böyle? Düşersin oradan. İn aşağı.
Evet.
<laughs> İn oradan aşağı. Maymun ya.
Evet. Evet.
Aa, Asel, ne yapıyorsun sen orada, maymunluk mu yapıyorsun ya?
Aşağı.
Düşersin, düşer. İn hadi aşağıya, in. İn, in, kafayı kıracak ya. Ay inanmıyorum, çok tehlikeli. Hadi in oradan. İn. Ama Allah'tan, evet ya, Allah'tan yüksek değil ya.
Hadi oldu.
Hayır Asel, iner misin oradan? İn oradan, düşersin bak, yer sert anneciğim, bak bak. Maymunluk yapıyor ya. Ay inanmıyorum Asel. İn oradan aşağı. Ay inanmıyorum, çok tehlikeli arkadaşlar. Siz sakın böyle balkona falan çıkmayın. Burası çünkü e, yere çok yakın yani, tamam mı? Yere yakın olduğu için çıkmış böyle.
Ben düşeceğim.
Ama siz sakın yükseklerde olursanız sakın yükseğe çıkmayın.
Bakın. İki kata.
Çok tehlikeli. Evet, asla asla.
Bu bir kat.
Burası evet, burası çok yere yakın olduğu için yüksekliği çok yok ama yine de tehlikeli arkadaşlar, tamam mı? Sakın. Asel hadi gel anneciğim.
Anne buradan.
Tamam annem, hadi gel. Cesur sen anneciğim, sen de dikkat et. Gel. <laughs> Hadi gel bakalım. Hadi gel. Ne? Vladniki böyle şeyler mi yapıyor? Hayır, onlar böyle bir şey yapmıyor.
Şimdi sen çıktın.
Anneciğim gel hadi bebeğim. Gel. Bakalım kim hızlı içecek çocuklar? Aha. Oo, kim hızlı bitiriyor? <laughs> İnanmıyorum. Hadi bakalım. Asel, ama sen geride kalıyorsun. Abiler ve ablam bitiriyor. En ileride giden Yiğit. Yiğit çok hızlı gidiyorsun Yiğit. Süpersin Yiğit. Hadi bakalım. Hadi bakalım çocuklar. Ay Lia döktün, Lia döktün. Hayır. <laughs> Hadi dikkat edin. Daha hemen peçete getiriyorum hemen. Aa, hadi bakalım arkadaşlar. Önde, önde Yiğit'le Lia. Hadi bakalım. Ama en geride kim biliyor musunuz? Asel en geride ve Cesur. Asel'le Cesur. Bakalım en hızlı bitiren ödülü kapacak şimdi arkadaşlar. Hadi bakalım. Çocuklar sizin sevdiğiniz çorba hangisi? Bu yayla çorbası biliyor musunuz?
Bu.
Bakayım. Sen mi bitirdin? Yok yok, Yiğit bitiriyor. Bakalım Yiğit de mi? Lia da mı? Bakalım. Helal olsun. Beklemediğimiz şampiyon. Yiğit şampiyon oldu. Helal olsun.
Yiğit şampiyon oldu. Şampiyon Yiğit. En geride Tosba, en geride kalan kim biliyor musunuz? Asel. En geride Asel kaldı. En geride kalan Asel. Wow, ejderha gibi yedi Yiğit, ejderha oldu. Alkış çak. Çak. Alkış sana beş. <laughs> Çak. Aferin. Çocuklar şimdi ne? Hadi makarnalı köfte salata. Hadi bitirin bakalım. Hadi aslanlar, kim bitiriyor? Vay, yine önde bitiren Yiğit olacak ya. İnanmıyorum. Hadi bakalım. Haydi aslanlar bakalım. <laughs> Hayır. Hayır, elle yemek yok. Elle yemek yok. Cezalısın Lia, cezalısın. Haydi. Ya inanmıyorum ya. Vlad'le Niki bizi kandırdı, görüyor musun? Bizi getirdiler Lia gile. Lia'nın adresini verdiler bize çocuklar, görüyor musunuz ya?